Sizlere Micegirl Oto kazanma hilesini göstereceğim. Beni dikkatlice izleyin. Linki atacağım. Merak etmeyin yani. Girdik şimdi. Micegirl'imize giriyoruz. Çağrımıza giriyoruz şimdi. Boş bir bot kamp odasına giriyoruz ilk önce. Orada deneyeceğiz. Girdikten sonra hilemizi açıyoruz. Auto win gördüğünüz gibi. Savaşlara tıklıyoruz. Aktive over tıklıyoruz, işaretliyoruz. Gördüğünüz gibi oluyor. Şimdi dolu bir odada deneyeceğiz. deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi oldu. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.